Bugün Balkabağında et yapacağız. Bunun için küçük boy bal kabaklarından birini aldım. Üst kısmını keserek içerisini bir bıçak ve kaşık yardımıyla oydum ve içini boşalttım. Burada da dört yüz gram kadar etim var. dört tane domatesi rendeledim. Bir kahve fincanı kadar pirincimiz var. dört büyük diş sarımsağımız var. Baharat olarak birer tatlı kaşığı kajun baharat ve kırmızı acı toz biber kullanacağım. Ve üç tane şöyle küp küp olacak şekilde de tereyağım var. Yapımına geçebiliriz. İlk olarak etimizi böyle tabanına yerleştiriyorum. Dilediğim miktarda. Şöyle aktarıyorum. Daha sonra domatesi ve diğer malzemelerimizi de eklemeye devam edeceğim. Şimdi etlerimin bir, bir kısmını yerleştirdim. Böyle ortasındaki kısma pirincimden ilave ediyorum. Etlerimi de yerleştirmeye devam ediyorum. Ben bu malzemelerle iki tane bu şekilde kabak elde edeceğim. Onun için kalanları diğer kabağıma kullanacağım. Burada ayırdığım yarım bardak pirincimi, işte etimin yarısını da diğer kabağa kullanacağım. Ben size sadece şu an birini gösteriyorum. Artık domatesimizi de ilave edebilirim. Şöyle iyice domatesimizi de içeriği sulandıracak şekilde ilave ediyorum. Şimdi son olarak sarımsaklarımızı ilave ediyorum. Bir kısmını, yarısını ayırıyorum diğer kabağım için. Buradan baharatlarımızı da ilave ediyorum. Ve tereyağını ekledim iki parça. Şimdi bunları şöyle bir kaşık yardımıyla karıştıracağım. Şimdi ağzını da o demin kestiğim parçayla, ilk başta kestiğim parçayla kapattım. Deminki baharat karışımımın içerisinde tuz olduğu için ben ayrıca tuz ilave etmedim. E, ayrıca etiniz biraz yağsızsa üzerinden son olarak zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Şimdi bu şekilde sarma e, kağıtları var. İçi yağlı kağıt, dışı alüminyum folyo olan bu kağıdımla kabağımı sarıyorum. Sarmış olduğum kabağımı daha önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Yaklaşık iki saat sonra kabağımı fırından çıkarttım ve üzerine sarmış olduğumuz bu kağıdı açtım. Şimdi açık bir şekilde bir saat daha fırında pişiriyorum. Yaklaşık iki buçuk üç saat içerisinde yumuşacık pişti. Fırından aldım. İçi de harika etiyle, pirinciyle tamamen pişti yemeğimiz. Bu şekliyle servis edebiliriz. Hem sunumundaki güzellik için hem de içerisindeki malzemelere kattığı lezzetten dolayı Balkabağında bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.